Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, kuşların olduğu yerde gece sokak lezzetlerini deneyeceğiz.
Üstünüze kuş sıçmadan.
Buyurun lezzetimize geçelim.
İlk lezzetimiz sosisli.
Sosisli hot dog.
Gençler buyurun.
Merhaba, kolay gelsin. Çift olsun ya bari.
Çift sosisli olsun abi. Yakın ya.
Tamam ya.
Kütahya.
Güzel, ben severim.
Kütahya'nın yerlisi. Çok mu gittin?
Hı?
Çok mu gittin Kütahya'ya?
Çok gitmedim de seviyorum öyle, arkadaşlar falan var okuldan.
Öyle o yerden ekmeği kim yiyecek? Kedi köpeği mi atacaksın? Ben yerim abi, merak etme.
Turşu olsun mu?
Ha?
Turşu olsun.
Olsun abi olsun.
Olsun abi olsun.
Ulvi bak ta köşede soslar birikmiş bak. Kaç yaşındasınız?
on
on altı.
on altı abi.
altı abi.
Daha küçüğüz ya.
Sen kaç yaşındasın abi?
Kaç gösteriyorum doğru
Abi vallahi yemin ediyorum o
Abi Allah çarpsın yirmi dört diyorum direkt tek.
Ben de yirmi üç falan derim.
kadar değil. Abi maksimum otuz, maksimum. Taş çatlasın.
otuz göstermiyorsun hiç.
Yok yirmi üç.
yirmi dört.
Yani taş çatlasın bana.
yirmi beş.
Ben yirmi üç müyüm?
Ben yirmi dört dedim. En yakında ben.
Soraydım beni ne atacağını. Mesela belki ketçap ister, mayonez ister.
Tamam, onu kağıda koyduktan sonra sıkıyor.
Abi sıkıntı yok ya.
Tadı orada.
Ama kağıt gelmiyor. Sen bana bir kağıt versene. Ne sıkıyorsunuz?
Allah olsun abi her şey ya.
Her şey olsun abi.
Arda
Hardar istiyor mu? Hardar Allah.
Yalnız nostaljik bir ortam, fark ettin mi?
Bir çift daha patlatırsan tezgahımızı kapatacağız inşallah.
Severiz böyle müziklere.
Tamam, ben yiyeceğim. Tam bir çift daha patlatsana kadar
Abi kaçta kapatıyorsunuz?
Tezgah ne zaman biterse.
Bitiyor mu?
Bak şu an dört tane var.
Acı olsun mu?
Olsun abi.
Olsun ya.
Yapıştır abi.
Senin aklına mı geldi abi?
He?
Böyle sos satmak aklına mı geldi?
Olsun.
Afiyet olsun.
Tatmin ediyor mu abi?
Sağ ol abi.
Şükür elhamdülillah.
Evet, YouTuber da oldu.
Evet şöyle bir çekim alalım.
Ekmek ayaklı başladı.
kırk beş, elli.
İçini çekelim.
Allah Allah.
Kolay gelsin abi, iyi akşam.
De şey olmaz.
Telefonu şarja tak.
Şimdi arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar şu anda
İyi lan, köpek hiçbir şey yapmıyor.
Sosisimizi aldık.
şu anda Efe kardeşimizin
Önde koku testi gel kokla.
Sosisimizi aldık. Dur bir içini göstereceğiz en başta. İçi böyle arkadaşlar. Bayağı bir sos konuldu tadı alınmasın diye açıkçası.
Vallahi.
ayrıca çift sosisli, onu da
Çift
Çift sosis olduğuna
belirtelim.
sosisli altmış lira.
inanmıyorum ben.
Çift sos yok mu?
Evet altmış liraya böyle bir lezzeti.
Ya var da hani az.
Harbi.
İşte e,
Hiç sıkıntı yok. Şimdi ilk ısırığı Efe Mumcu'dan bir alalım.
ilk boş ekmeği alacağız, o yüzden iki ısırık alacağım arkadaşlar. Yanlış anlamayın.
Hayır ilk önce boş ekmeği ısır. Ardından bekle. Isır tamam. Bunu saymıyoruz. Tamam bekle.
Nasıl ekmek?
Bitir bir.
Normal ekmek.
Diğer ısırığı da ben alayım gel.
Hayır.
Normal ekmek. Dur. İlk ısırık Efe Mumcu'dan lütfen.
Ben de yiyorum şu an.
Çok sinirlendi arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Benim daha bölme.
Neyse.
Her neyse. Evet Efe kardeşimizden.
Alıyoruz.
Böyle yakın çekim. Isırık.
Sulandı. Az ye, az ye, bize de kalsın.
Niye?
Ben sosisi ısıramadım.
Tamam.
Olsun. Yapacak bir şey yok.
Sosisi yemedim.
Yapacak bir şey yok.
Bismillah.
İkisi de küçücük oluyor. Yarısını yiyeceğim ben şimdi. Altı da bitir de var. Şu, şu kısmı da yersen.
Orayı ısırayım mı? Sosisi ısıramadım ya. Or
Efe'nin aç olduğunu videodan görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Aga sosisi ısıramadım. Tad yorum yapamam ki şu an. Boş ekmek yedim iki ısırıkta.
Beni de bir çeker misiniz?
iAybars kardeşimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Üstümüzü akıtma.
Üstüne sosları dökecek.
Harbi üstüme akıtma da iAybars.
Memo nerede?
Çok da umurumda değil neyse. Bir ısırık daha alabilir miyim? Sosisten. Sosisi ısıramadım. Çek beni.
Fazlasıyla iyi.
Sosisi ısırırken çek beni.
altmış liraya yiyebileceğin en iyi ikinci şey.
Hem kumudan sonra.
En konudan sonra.
Hashtag reklamı koydum arkadaşlar oraya.
Hayır.
Çok sinirlendi.
Nasıl Efe?
Vallahi geldi. Normal.
Ucunu da bana bırak ekmeği.
Hı.
Evet. Şimdi yorum bekliyoruz. Bekleyin. Şimdi Efe.
Bitir onu bitir. Daha fazla.
Bitir.
altmış liraya çift sosisli şöyle bir hot dog yedin.
Hot dog.
on üzerinden kaç puan veriyorsun? Gece açsın. Şehreküstü meydanda geziyorsun. Bir anda önüne çift sosisli hot dog çıktı ve yedin. Karar verdin. Kaç verirsin onun üzerinden?
Vallahi sosis, piliç sosis en başta onu belirtmek istiyorum.
Evet evet.
Ee, yani bence altmış liraya çok iyi. Çünkü çift sosis. Ee, yani bu sebeple hem fiyat performans doyurucu değil kesinlikle. Ama on üzerinden altısı var. Teşekkürler Türkiye.
Şahsen ben altmış liraya değdiğini düşünmüyorum. Çift sosluya altmış lira vermek yerine tek sosluya kırk lira veririm. Hem karnım da bence eşit derecede doyar.
Bence de.
Tek bir sosun çok farkı olmuyor. Yalnız tadı gayet güzeldi. Sadece sosları birazcık çok oldu. Yani tadını alamadım. Bir tat karmaşası vardı içeride.
on üzerinden kaç?
on üzerinden yedi veriyorum ben.
Benim de bir şey, çekim alabilir miyiz?
Tabii ki.
Öncelikle akşam şunu varsayıyorum. on üzerinden kaç diyorsun? Yani sokak lezzeti sonuç olarak gidip zincir ve restoranda bir şey yemiyorsun.
yedi.
on üzerinden sekiz buçuk veriyorum ben de.
Oo.
Çok iyisiniz.
Yeterli.
Teşekkürler Türkiye. Buyurun.
Tamamdır. İkinci yerimizde devam edeceğiz.
Lahmacun hadi.
Şu anda da e,
Arkadaşlar.
Arkadaşlar
lahmacun yemeye gidiyoruz.
Abi.
Sokak lahmacunu. Evet Efe, ne düşünüyorsun?
Çok heyecanlıyım. Sokak lahmacunu candır.
Yes sen.
fazlasıyla heyecanlıyım.
Tamamdır. Lahmacun yemeye geçelim. İkinci mekanımızda sokak lahmacunu.
Lahmacuncu. Sokak lahmacunu.
Röportaj yapalım.
Yapalım.
Yapalım abi. Hemen.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Abi öncelikle ilk sormak istediğim soru. Seni tatmin ediyor mu?
Yok.
Kazançlar.
Hmm.
Etmiyor mu?
Etmiyor. Şu anda ekonomik kriz var ama idare ediyoruz işte.
Evet.
Devamlı müşterilerimiz var. Acı attım biraz.
At abi.
Tabii ki abi.
Biraz da tuzlayalım.
Senin aklına mı geldi abi bu yeri açmak? Yoksa bir yerden mi kaldı sana?
Bu çok eski biz bu işte.
Hmm.
bin dokuz yüz altmış sekizlerden beri.
Oo.
Hep aynı yerden mi?
Helal olsun.
Bu arabayla mı?
Tamam.
Hop, alalım.
Babadan oğula geçti.
Allah abi Allah kolaylık versin, zor işiniz.
Vallahi.
Gecenin bu saatinde.
Abi ben de o zaman bir soru sorayım. Abi günde ortalama kaç lahmacun gidiyor?
Ne?
Bir tane falan sanırım.
elli tane falan gidiyor.
O civarda işte.
Gör abi.
Bizim borcumuz ne kadar abi?
otuz beş lira.
otuz beş hemen.
otuz beş.
Şu şekil.
Abi.
Konum olarak da Şehreküstü Meydanı'nın hemen karşısında.
Konum olarak Şehreküstü'nde saat yedi buçukla on iki arası
yedi buçukta on iki arası.
on iki arası.
bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Hı.
İnşallah abi.
Bu lezzeti tatmaya. Böyle böyle popüler şeyler yazın da böyle.
İnşallah abi bol kazançlar. Tamamdır abi.
Tamam abi.
Her türlü destek oluruz
Abi
Sağ olasın abi.
abi.
Kolay
Sağ olasın,
eline sağlık abi, kolay
gelsin abi.
kolay gelsin.
gelsin.
Allah razı olsun.
Göster.
Arkadaşlar videomuza başladım. Ee, içini açıp bir gösterebilir misin? Yes.
İçine.
İçini aç.
Öyle açma açma. Zaten çektik ya.
Açmayayım, hiç gerek yok. Şuradan.
İçinden çektik zaten.
Tamam abi dilimledi.
Gördü abi.
Öncelikle
Tuzunu, baharatını, acı biberini koydu.
Marulun domatesini attı.
abi dilimledi.
Domatesin kabuğunu da yedi.
Abi dilimledi. Domatesini de dilimledi. Marulunu da koydu.
Evet, do hepsi içinde.
Acısını da koydu sağ olsun.
Evet.
Evet, Yağız'dan bir ilk ısırığı alabilir miyiz?
Hadi. Bir besmeleyle başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Allah kabul etsin.
Oh oh amına. Maşallah.
Evet, çok güzel bir ısırık aldı.
Ben de ısırayım. Yorumları en son alırız.
Bekle bir dakika bekle. Bekle. Bir dakika bekle.
Yorumları en son söyle. Herkes çünkü özgün bir yorum yapabilsin. Sağ olun, var olun.
Evet, Efe kardeşimizden de bir ısırık alalım. Efe bir tık daha ısır. Biraz daha ısır şuradan. Bir ısırık daha. Küçük bir.
Aybars ver.
Değerlendirsin bir. Tadı aldıktan sonra. Heh, tadını alsın. Evet. Bu arada arkadaşlar belirtmek isterim ki koku olarak da
Hamur kokuyor.
Evet, hamur kokuyor.
hamur ama bir, bir şeyin aynısı.
Salçalı hamur.
Hayır bir dakika.
A yüz bir çiğ köfte
Şeyin aynısı.
Birebir aynısı.
lavaşı.
Hayır.
A yüz bir çiğ köfte lavaşının aynısı.
Evde yapılan bir şeyin aynısı ama şu an çıkaramadım.
Evet. Evet.
Bu arada sıcak da hani tezgahın altında da ısıtmalar var.
Tabii.
Oh paşam.
Lavaşı.
Suriyeli döneri.
Lavaşı.
East to the west side, yeah, we are chilling, yeah. Made hash blood blessing, yeah, I will clean this dirt.
E, oylamaya geçelim mi?
Bir, bir yesin biraz daha.
Gerisini sana bıraktım.
İlk yorumdan Yağız yapmanı bekliyoruz.
Bir ısırık daha al. Bir tadı değerlendir. Ardından. Bitir hemen.
Al al direkt bitir, direkt bitir.
Bitir bitir at ağzına.
Bitir bitir bitir.
Tamam.
Tamam.
Şurası da şöyle. Keseriz onu klip. Tamam. Evet. Efe'den alalım yağı sindirirken.
Ee, şimdi dostlar bence kaç liraydı bu?
otuz beş.
Bak otuz beş lira mükemmel bir lezzet. Niye? Hot dog'dan kesinlikle ve kesinlikle daha çok doyuruyor. Hot dogçu abiye selam olsun buradan. Neyse. Ondan sonra otuz beş liraya domates. Zaten domatesin kilosu seksen doksan lira şu an net olarak. Marul kırk lira. Bir marul. Bir de adam göbek marul kullanıyordu galiba. Yanlış görmediysem.
Evet öyle gördüm. Ben de öyle gördüm.
Evet, daha pahalı olanı kullanıyor yani.
Sallamayı.
Kıyma desen.
Kıyma yok.
Kıyma var bu arada.
Kıyma yok.
Ben, ben...
Soya.
Soya mı?
Soya, soğan. E, kıyma hiç yoktu neredeyse. Ama otuz beş lira ne olmasını bekliyoruz. Hamur zaten ekmek kaç lira olmuş. Oradan düşünün. Yani otuz beş liraya bence mükemmel bir öğün. Acıkmışsındır böyle. Bir piz falan yapmışsındır. Böyle Yağız bakışlı gibi alkolikler. Neyse. Ondan sonra gelirsin burada bir ya da iki lahmacununu alırsın. Çıtır mide açlığını yaparsın. Gece de akşam miden yana yana uyursun. Bu kadar yorum bu.
Kaç puan veriyorsun on üzerinden?
on üzerinden sekiz buçuk.
Yağız'ın değerlendirmesini almadan önce konum bilgisi şu şekil. Şehreküstü Meydanı bilmeyen yoktur.
Sahibimizi çek, başkanı çek, başkanı.
Ee, başkanı çekeceğim bir dakika. Abimizin yeri şu gördüğünüz yer. Hot dogçu abimiz de şurada. Büyük ihtimalle işte şurada da şu şekil. Burayı bilen bilir. on üzerinden sekiz buçuk. İdeal.
sekiz buçuk.
Tamam. Bekliyorum.
Öncelikle doyuruculuk açısından gayet yeterli. Çok iyi doyuruyor. Ama tat, tat açısından bence hot dog kadar güzel değildi. Siz aynı düşüncede misiniz bilmiyorum ama
Konuş, en son yorumumu yapacağım.
ee, puanım
Puanını da ver hocam.
Hamur yedik yani direkt.
da aynen hamur hamur yiyorsunuz.
Puanını da alalım hocam.
Puanım on üzerinden altı buçuk.
altı buçuk. Tamam.
Ama iyi doyurucu.
Hocam bir çekim alalım. Öncelikle
Olur.
on üzerinden de sekiz veriyorum.
sekiz.
sekizi de bin dokuz yüz altmış sekizden beri açtığı için abimizin.
Haklı bir puan verdiğini düşünüyorum.
Ben hiçbir şey daha da yorum yapmıyorum.
Yağız'ın puanını da kını- kınıyorum.
Ve
Neden?
Çok düşük puan verdin, hak etmiyor.
Ben şöyle alayım. Nasıl hak etmiyor?
Yani en az sekiz puanlık bir şeyde.
Tat açısından tatmin ettiğini düşünmüyorum.
Bak o otuz otuz beş Türk lirası. Bak su on lira.
Açsam yedi veririm. yedi buçuk veririm tamam. Açsam yedi buçuk diyelim. Düzeltme yedi buçuk diyelim. Çok düşük vermiş.
beni alalım hocam.
Tamamdır.
Şimdi son yerimize gidiyoruz.
Şimdi tükürük köftecisi.
Tükürük köfte dediği. Köfte ekmek.
Köfteci tükürük.
Adam tükürerek yapıyor.
Evet, tükürüyor.
Tamam, tükürük köftemize geçelim.
Açıklaması kolaydır. Bu dedelerden kalma bir soru.
Hı hı.
Eskiden bak eskiden niye bitti piyade diyordular?
Niye abi?
Neden de?
Neden?
Bitti bak bitti piyade.
Bitti. Askerler yıkanmadığı için falan mı abi?
İşte bu da bu da su bulamayınca ne yapıyor? Tıt tıt.
Tükürük.
Bu da bundan kaynaklanıyor yoksa neden kaynaklanıyor?
Ha.
Aydınlandık bu arada.
Yani o zamanlar böyle işte.
Şöyle çekelim.
Şunu falan çek.
Öyle öyle işte.
Şöyle abimizin tezgahı şöyle. Çok güzel, çok ciciş. Şurada hemen karşıda zaten yan yanalar. İlk abimiz orada, ikinci abimiz burada, üçüncü abimiz burada. Şu şekil.
Bu da su bulamayınca ne yapıyor? Ana eline tükürüğüne töpe töpe etmiş.
Vallahi abi saçı çok merak ediyordum ya.
Heh, yani sonuç budur. Kim, kimden sonra sor. Ama şimdi teknoloji gelişmiş, her şey tertemiz, suyu var, her şey var, pırı pırı.
Öyle abi vallahi.
Soğan domates olsun mu?
Olsun abi olsun.
Olsun abi. Abi peki satışlar seni tatmin ediyor mu?
Ya emekliyiz Allah'a şükür, idare olur yani. Bu kadar şey. Eski işlerin tadı tuzu yok.
Allah bol kazanç versin abi.
Yoktur tabii. İnsanlar alamıyordur eskisi kadar.
Ya alamıyor, her şey pahalı yani. Et pahalı, ekmek pahalı, domates pahalı, soğan pahalı.
Evet.
Masraf çok.
Abi ama sen fiyatların artmasına rağmen e, çok zam yapmamışsın.
Gayet ucuz abi.
Evet abi.
Aşırı iyi tutuyorsun abi valla.
Geçen sene yemiştik biz elli liraydı.
Evet.
Şimdi seksen abi. Çok ucuza veriyorsun.
Çok artmamış abi.
Her şey uçtu. Gerçekten gibi köfte var.
Oo.
Abim baharatı da attı sağ olsun.
Abi son bir sorum var.
Tamam.
Günde kaç tane yarım ekmek satıyorsun?
O belli olmuyor. Gün günden belli.
Ortalama abi.
Ortalama tutamaz.
Tamam.
Ha.
Bazen kalıyor, bazen gidiyor. Belli olmuyor. Gün günü tutmuyor. Buyurun.
Tamamdır abi. Teşekkürler abi. Eline sağlık.
Afiyet olsun, şifa olsun. Sağ olasın.
Evet aldık. Köfte ekmeğimiz şu şekil gözüküyor.
Abi çok samimi geldi bana. En, en başta
Abi aşırı samimiydi. Ben fazla puan vereceğim şimdiden, haberiniz olsun.
en başta biraz hayır öyle yapma. Realist olarak yorumla.
Evet.
Hayır yani fazla puan derken hak ettiği.
Tadına göre.
Ha.
Abi fazlasıyla
En başta biraz çekindi.
Şurayı da toplayalım bari sonra.
onu en son arka biz Öncelikle yarım ekmek köftemizin içinde.
iAybars Bey. Dur netlemiyor. Biraz ışığa getir getir. Aynen.
Şöyle hocam gördüğünüz üzere üç tane kö...
Yok yok.
üç parça köftemiz. Bence elli gram köfte var burada.
Şimdi fazlası var.
elli ya da kırk. elli, kırktan fazla yok burada.
altmış, altmış, altmış.
elliden fazla yoktur.
Ben de, bence de elli altmış falan.
Tartmayalım şimdi, şey olmasın. Tamam. İçine abimiz domatesini koydu sağ olsun, soğanını koydu.
Domates. Ekmeğimizi bastı ızgaraya.
Ekmeğimiz zaten
Fena. Köfte ya.
ayrı bir seviye abi. Ben bir şey diyemiyorum.
Evet.
Hadi bakalım tadı nasıl?
Şimdi Bismillah diyoruz. Sözümüz olsun.
Bismillahirrahmanirrahim diyerekten ilk ısırığını al Aybars'cığım.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle köftemizi şöyle dışarı çıkardım. İlk sırık.
Büyük bir ısırık istiyorum.
Büyük büyük.
Of.
Çok iyisin.
Aslanım benim be.
Ayrandan da biliyordum. Sabret.
Bir süt daha alacağım ben. Ha orayı tamamlayacağım.
Acıktık ya. Hızlı arkadaşlar. Of iAybars, yanağının kenarında şurada bir baharat şey kaldı. Of, o ısırık.
Oo, ne oluyor?
Daha kalmadı.
<laughs> Bari bize kal. İçinde kaç tane köfte kaldı bunun? Üç tane vardı, bir tanesi işte. Hadi bakalım. Efe'cim tut şunu.
Ah. Orayı da ısır, o köşeyi de.
Köfte köfte gidelim arkadaşlar.
Köfte devrilecek. Devrilecek. İttir onu içine. Köfte bırakmadı.
Harbi hiç kalmadı mı?
Hı?
Aç bakalım. Tamam, köftesi kalmış hocam.
Ha, kalmış.
Hiç hak yeme.
Al.
Ayranla içer misiniz lütfen?
İç ayrandan da.
Ayranı da yorumunu alacağız.
Köfteye gelene kadar kıyamet kopacak şimdi. Başlıyorum tadıma. Zaten ısırdı.
Bir, bir dakika.
Ne?
Ben böyle ısır... Şu kağıdı biraz daha sıyır. Şuradan büyük bir ısırık. Bismillah de. Besmele çek.
Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Tamam, duamızı da okudu. Küçük bir ısırık olarak düşünüyorum ama.
Evet.
Tamamdır hocam. Of, köfteye gelemedi. Ayranı da bir içer misin ustam? Kestik. Devam ediyoruz.
Herkes de bizi izliyor. Ya. Gecenin on ikisinde bu çocuklar burada ne yapıyor?
Susar mısın bir saniye? Susar mısın?
Evet.
Ustam.
Pardon, susar mısın? Yanlışlıkla dedim.
Ustam köfteden de seri bir ısırık alalım. Yağız Bakış'ın değerlendirmesini alalım. Ardından benim değerlendirmem. Ardından kapanış için de şuraya bir yere geçeriz. Ustam.
Bir çay da içeriz ya.
İçeriz, patlatırız, sıkıntı yok.
Şurada çaycı da var bak.
Ayran da lütfen. Lütfen. Çöpümüzü şöyle şey yaptık. Biz onlara videonun sonunda atacağız arkadaşlar. <laughs> Görebiliriz. Evet. Tamam. Şimdi ilk değerlendirmemizi senden alalım. Buyurun.
Öncelikle ne yalan söyleyeyim. Hem en doyurucuydu aralarında hem de tadı en güzel olanıydı. Abinin samimiyetiyle birleşince bu gayet güzel bir üçlü ortaya çıkıyor diyeyim. Ben abinin samimiyetine, doyuruculuğuna ve tadına on üzerinden sekiz buçuk vermek istiyorum.
Ben alkış efekti ekledim buraya. Patlattık. Şimdi ustam beni çekin.
Kaysana oraya.
Ben de hemen şöyle bir ortaya alalım. Öncelikle abimizin samimiyeti falan on numara. Ancak şöyle bir yorumum olacak. Köftelerin dışı anlarsınız onu. Izgaranın üstünde fazla piştiği zaman siyah bir şey olur.
Kararmış. Yanmış biraz. Yanmaya yakın.
Yanmışlık mı kararmışlık mı bilemiyorum. Tadı
Doğru zaten ya.
Yanmaya yakın olmuş biraz.
güzel bir detay katıyor benim için ancak bir tık fazla olunca
Gayet güzel bir detay.
Hoşuna gitmeyecek insanlar var.
eh, bir tık fazla olunca herkesin damak tadına uymayabilir hocam. Onun hari-, onun haricinde sosisli ve lahmacuna göre kıyaslarsak seksen liraya yarım ekmek, üç tane köftemiz.
Ay pardon. Falan.
Doyuruculuk bakımından sosisli mi bu mu derseniz şu şekil bir yorum yapmak istiyorum. Sosislinin o çiğmişliğini şey yapınca, katınca
Sana.
köfteyi tercih ederim arkadaşlar. Sosisliye de sekiz buçuk puan verdiğim için abinin de samimiyetine dayanarak o kadar muhabbetimiz oldu.
Bence de.
Ayranı da çok güzeldi. on lira bu arada. on liralık ayranı da hesaba katarsak on üzerinden dokuz veriyorum.
Gitme lan.
Sebebi de sekiz buçuk vermemdi öbür yere.
Evet.
Efe Mumcu'nun da yorumunu alalım seriden.
Şimdi dostlar, kestik. Atatürk'ü seven gülmez. Şimdi arkadaşlar bence e, yani <laughs> yani şimdi <laughs> sosisli.
Hadi hadi şarj bitiyor.
Dur dur.
Başladık.
Sosisli Kankalar yani şimdi bak. <laughs> Köfte ekmek seksen lira için çok uygundu. Yarım ekmek. İçinde üç tane köfte vardı. Bu üç köfte en az altmış elli gram falandı. Yani fiyatına göre seksen Türk lirası. seksen Türk lirasını ne alabiliyoruz bu devirde? Ayran çok ucuzdu.
Tadı ayranın
Tadı ayranın
Mükemmeldi.
tuzu.
Çok iyiydi.
ayran çok iyiydi.
Güzel.
Tuzu falan ama hazır ayrandı.
Ayran gayet iyiydi.
Kapalı ayran, ayran zaten.
Çok güzel.
Özelhisar gibi değil bence ama. Neyse.
Köfte çok lezzetliydi. Soya yoktu. Harbi gerçek kıymaydı. Aa,
on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Abi orada çıkardı gözümüzün önünde.
gözün bir dakika bölme beni.
on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Lahmacun. <laughs> Bak şimdi sıralama yapıyorum. <laughs> Bir köfte, iki lahmacun, üç hot dog'tu. Niye? Hot dog çünkü ayıptır söylemesi arkadaş. altmış lira çift sosis diye verilir mi?
Harbi oğlum.
Köfte ekmek seksen lira mükemmeldi. Abinin samimiyeti. En başta biraz çekindi abi, abi hakkında röportaj yapmamız için. Sonra çok güzel muhabbetimizi ettik. Çok lezzetliydi. Saygılar, sevgiler.
Arkadaşlar kapanışı da yapacağız şimdi. Öncelikle böyle videoların devamının gelmesi için hemen beğenip abone oradan yapıştırıyorsunuz. Efe'nin ciddiyeti şuradan kes. Her neyse.
Ciddi videodayız çünkü şu an dostum.
Köfte ekmekçi abinin muhabbeti olsun. Ee, sosislinin muhabbeti olsun. Sosislinin Efe gülüyor. Çaktırmayın.
Yok şu an bilmem.
Lahmacuncu abi. Her türlü on numara insanlar.
Evet.
Konum bilgisi verdik. Buradan gelip alabilirsiniz.
Kuşların orası direkt.
Kuş. Gelip alabilirsiniz. Bursalılar zaten biliyor hocam, orada sıkıntı yok.
Gece yediden sonra açılıyor bu arada. Akşam yediden sonra.
Akşam yediden sonra her yer açık.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir de ben bir şey söylemek istiyorum.
Allah'a emanet. Efe söyle bakalım.
Bütün emekçi, emektar abilerimiz, abilerimiz, esnaflarımız ve kardeşlerimize helal olsun.
Esnaflarımıza, esnaflarımıza.
Çok seviyorum kendilerini ve destek çıkın arkadaşlar. Lütfen.
Daima bunlardan yiyin. Fast food zincirlerine karşıyız.
Evet.
Bunları da toplayalım şöyle. Çöp arıyoruz etrafta.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, belediye hiçbir yere çöp koymadığı için.
Nesi? Gel çöp arayışı.
Speedrun gel, koşuyoruz çöpe.
Niye koşmadın lan?
Bu arada arkadaşlar şöyle bir
Konaktan değil, Beşevler'den.
Tebrik etmek istiyorum seni.
Efe bu videoyu çekmek için Beşevler'den buraya kadar metro ile geldi.
Konuğumuz.
Hakkı ödenmez.
Aynen.
İnşallah ee, gelip bir tane keko, bra, montlu, dufyan montlu çocuk gelip on kişi grup beni bıçaklamazlar.
İnşallah.
İnşallah arkadaşlar.
İnşallah.
Amin.
Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Dikkat.